Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Bugün profesyonel futbolcumuz Melik Bera Gökoğlu'nun futbol kariyerindeki oynamış olduğu takımları çekiyoruz. Ve ilk takımı Manchester United altyapısında başlıyor futbola. Evet. Manchester United'dan ikinci olarak Arsenal'e geçiyor. Arsenal'in formasını terletmeye devam ediyor Melik Bera Gökoğlu. Şimdi üçüncü olarak adadan ayrılmıyor Melik Bera. Bu sefer de Manchester City'ye transfer oluyor. Harika bir kariyer geçiriyor Melik Bera. Dördüncü olarak ve şimdi de Türkiye'nin gururu Galatasaray'a geliyor. Türkiye Melik Bera Gökoğlu'nu kazanarak büyük bir futbolcu transferine imza atıyor. Ama transferler durmuyor Melik Bera'da. Galatasaray'dan sonra Barcelona forması giyiyor. Barcelona'dan sonra acaba bitti mi?
Barcelona. Barcelona.
Barcelona'dan sonra ve İspanya'nın devi Dünya Kulübü Real Madrid forması giymeye başlıyor Melik Bera.
Biraz.
Tamam, artık Real Madrid'deki kariyerinin de sonlarına geldi. Artık Melik Bera Gökoğlu yaşlanmaya başladı. Suudi Arabistan'a düştü. <laughs> El İttihad forması giymeye başladı. Ve buradan da
çok fazla ihanet eden Melik Bera Gökoğlu.
El Nasır'a geçiyor. Ve El Nasır'dan sonra
futbol.
Çıkar bakalım ne çıkıyor.
Atlet. <laughs> Atlet çıkıyor.
Ve evet.
Emekli oluyor.
Formalar bitti. Artık emekli oldu Melik Bera Gökoğlu. Ve şimdiki futbolcumuz Vuslat Gökoğlu geliyor. Kariyerine Pursaklar Belediyespor Kulübü'nde başlıyor.
Altyapısı. Altyapısı.
Altyapıda başladı futbola.
Gözlükten bile çıkmıyor. Kaç kat giydim.
Ve Almanya ikincilik ekiplerinden <laughs> Freiburg'a transfer oluyor. Kademeli bir yükseliş var Vuslat'ta. Ve şimdi Brezilya Santos'a gidiyor. Oradan evet hayalindeki kulübe Galatasaray'a imza atıyor.
Beni aldıkları için pişman olmayacaklar. Geri döneceğim bu kulübe.
Evet. Vuslat Galatasaray'da çok fazla bekletmiyorlar çünkü dünya devi Real Madrid.
Büyük bir yükselişte.
Ardından
Vuslat'ı transfer ediyor ama Vuslat Galatasaray'a geri dönüyor. İkinci baharını yaşıyor Galatasaray'da. Fakat dünya devleri bırakmıyor peşini.
ve yine büyük bir kulüp.
Şimdi de Milan forması giymeye başladı. Ama Vuslat da Galatasaray'dan vazgeçemiyor. Üçüncü defa <laughs> Galatasaray forması giymeye başladı. Ama
Artık yaşlandım.
Artık
Futbola veda ediyorum.
teknik direktör olarak Almanya'da
Freiburg'a geri dönüyor.
Freiburg teknik direktörlüğü yapıyor. Oradan Amerika'ya geçti.
Santos. Santos olsun bu. Bir renkleri de benziyor ya.
Tamam, Santos'a geçti. Santos'ta da teknik direktörlükten sonra ne çıkıyor?
Oradan full dede moduna geçiyoruz. Dede modu.
Ve Vuslat GOKOGLU da emekli oluyor.
Yavrum.
Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar.